Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aşk açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii öncelikle kartlarınızı dağıtacağım ama şöyle söyleyeyim. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Balık burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Hemen dağıtalım arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi karşınızdaki kişinin ilk kartına bakacak olursak iki tane yaver kartıyla başlıyoruz. Değnek yaveri kartıyla tılsım yaveri kartı. Bir kere karşınızdaki kişi sizden yaşça küçük olabilir, deneyimce küçük olabilir, deneyimsiz olabilir daha doğrusu öyle söyleyeyim. Ya da en azından sizinle yaşadığı durum çok onun için farklı bir tecrübe olabilir arkadaşlar. Ama sanki böyle bir arada gerçekten tutku olan, bir çekim gücü hisseden ama aynı zamanda bu ilişkiyle ilgili de kendine göre pratik, kadın olan tarafsa özellikle sizden hem tutkulu ama hem de somut bir teklif beklentisi içerisinde olan, erkek de olsa ama kadın da olsa bu ilişkiyle ilgili tutkulu ama hem de Nasıl söyleyebilirim? Somut bir başlangıç için kendine göre somut çözümler arayışı içerisinde olan bir kişi var gibi gözüküyor karşınızda arkadaşlar. Hemen yardımcı desteğe bakalım. Karma karışık duygular içerisinde. Hem kendine göre bu duyguları kendi iç dünyasında anlamlandırmaya çalışıyor olabilir. Yani bir taraftan belki de zaman zaman vazgeç diyor, bir taraftan hayır bir vazgeçemem diyor. Dolayısıyla bütün bu hem kendi karmaşık hislerine, aranızdaki durumun karmaşık doğasına, kendine göre çözümler bulmaya çalışan, sizinle ilgili de aslında büyük bir merak içerisinde de bir hali var karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Bir taraftan tutkuları çok fazlasıyla devreye gir derken, bir taraftan daha ayakların yere sağlam bassın enerjileri devreye giriyor olabilir. Ama her halükarda tutkuları olan, arzuları olan, beklentiler içerisinde olan ama bir yandan da duygular konusunda karmaşık, bir gün belki umutlu, belki bir gün umutsuz hisseden bir ruh hali içerisinde karşınızdaki kişi. İkinci karta bakacak olursak bakın özellikle ya başlamadan biten ya da biten bir ilişki varsa aranızda, bir türlü başlayamamış bir durum varsa bunu aslında başlatmak istiyor. Bunu aslında diriltmek istiyor. Bununla ilgili kaçmış fırsatın geri gelmesini istiyor. Küllerinden doğmasını istiyor sevgili arkadaşlar. Ve tabii ki en doğru kararı vererek, en hayırlısı olan kararı vererek bir arada olabilmenizi, dediğim gibi bütün olabilmenizi çok fazlasıyla isteyen bir hali var karşınızdaki kişinin. Kararları tabii ki çok büyük köklü gördüğü için de tabii ki en doğru kararı vermeliyim, yanlış bir karar vermemeliyim durumu içerisinde olabilir. İşte burada birazcık o karmaşık duygular kartı devreye giriyor olabilir. Çok fazlasıyla düşünüyor, çok fazlasıyla ince ayrıntıya takılıyor olabilir. Bu sebepten dolayı. Sanki sizinle ilgili biri ya da birilerinden bilgi almaya çalışıyor bu dönem içerisinde arkadaşlar. Özellikle ortak tanıdıklarınız varsa, araya dedikodular girdiyse bir kere bununla ilgili barışmak, küslüklerin giderilmesini tabii ki istiyor. Bir kere onu söyleyeyim. Ama genel itibariyle özellikle şu anda bakın sizinle ilgili ister üçüncü kişilerin aracılığıyla olsun, isterseniz sosyal medyanıza dadanmayla birlikte olsun arkadaşlar. Sizinle bilgi toplamaya çalışan, sizi stalklayan, bu topladığı bilgiler neticesinde de belki de sizinle ilgili bir karara varmaya çalışan, sanki gözü üstünüzde, kulağı sizde gibi bir enerjisi var karşınızdaki kişinin arkadaşlar.
Ama dediğim gibi kimilerinizin arasında özellikle dedikodular geçmişte girmiş olabilir, geçmişiniz varsa ve burada da ayrılık örnek veriyorum, bu sebepten yaşamış olabilirsiniz. Ve burada da tekrar barışmak ve bir araya gelmeyi çok fazlasıyla istiyor. Ama genel enerji şu anda sanki bu kanallarla sizin hakkınızda tırnak içerisinde bir şeyleri teyit etmeye çalışıyor. Gözü, kulağı sizin üstünüzde karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Üçüncü karta bakacak olursak Büyük Arkana Savaş Arabası kartıyla Değnek Sekizisi kartı ki bu dönem hayatınızda çok fazlasıyla ilerleme olduğunu gözlemliyor olabilir. Çok fazlasıyla yoğun iletişimler içerisinde olduğunuzu örnek veriyorum. Ne bileyim işte iş anlaşmaları ya da ne bileyim iletişimde içinde çok fazlasıyla barındıran belli bir takım hedeflerinize doğru ilerleme, bu tarz bir pozisyondan geçtiğinizi de düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. Bir bakalım. Size baktığında sizinle ilgili şöyle düşünüyor. Aslında onunla ne kadar konuşmak isteseniz de, korkusuz bir şekilde üstüne gitmek isteseniz de, iletişim kurmak isteseniz de arkadaşlar, yavaş ve temkinli gittiğinizi, bu savaş arabasını taktiksel olarak son sürat aslında gidebilecekken yavaş sürdüğünüzü, bir kaplumbağa hızıyla ilerlediğinizi, temkinli ilerlediğinizi düşünüyor. Aslında bir an önce sizinle konuşmak isteyip iletişim halinde olmak istemiş olmanıza rağmen onun gözlemine göre sevgili arkadaşlar. Ama genel itibariyle dediğim gibi hayatınızda size baktığı zaman başka alanlarla ilgili çok yoğun hedeflere doğru gittiğinizi, her halükarda ama kendisiyle ilgili de temkinli ilerlediğinizi düşünüyor olabilir onun tersi olarak. Dördüncü kartımızda karşınızdaki kişide yeniden bir doğuş dönemi var sanki arkadaşlar. Yani bir bitiş ve bitişten sonra yeni zafer dolu bir başlangıç yapmak gibi. Geçmiş bitişten sonra bakın sizinle tekrar başlamayı planlıyor olabilir. Bir ayrılık yaşadıysanız eğer burada tekrardan kendini iyileştirmeye çalıştığı bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Kafasında bu dönem hayatında da çok büyük bitişler, başlangıçlar yaşıyor olabilir. Bir bakalım. Evet. Bu kişi sanki sizinle ilgili aşka uyanıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın geçmişte kıymetinizi bilememiş olabilir. Artık o dönemin bitişi. Ya da evet bir ilişki yaşamışsınızdır ama belki bir süre monotonlaşmış ve ayrılmışsınızdır. O dönemin bitişi ve sanki yeniden aşka uyanmakla ilgili bir hali var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin arkadaşlar.
Buradaki son kartımıza bakacak olursak, tutkulu ve arzulu bir şekilde bir yandan size gelmek isterken, bir yandan acaba biraz daha temkinli mi gitsem, özgür ve bağımsız mı kalsam şeklinde ikilemleri var arkadaşlar. Bir tarafı diyor ki git ve onu al, onu istiyorsun. Bir tarafı diyor ki dur biraz daha yalnız kalayım, dur biraz daha özgür kalayım. Kimilerinde şöyle bir enerji olabilir. Sizi kaybetmek istemese bile biraz da özgürlüğüne düşkün bir karakter de olabilir karşınızdaki kişi arkadaşlar. İlk kartımızda da hatırlarsanız bakın yine bir değneğe yine bir tılsım çıkmıştı. Burada da değnek şövalyesine tılsım dokuzu kartı var ve ilk kartlarımız karmaşık duygular kartıyla çıkmıştı arkadaşlar. Ve burada da yine aynı karmaşayı görüyoruz. Bu kişi evet size karşı aşkıyla ilgili bir uyanış yaşıyor, ne hissettiğini farkında. Ama bununla ilgili harekete geçip geçmeme konusunda, tutkularıyla doğrultusunda harekete geçip geçmeme konusunda, zamanlama konusunda gelgitleri var gibi gözüküyor. Ama aranızda tamamlanmamış bir şeyler var arkadaşlar. İster bir türlü başlayamamış olsun, isterseniz başlamış ve bitmiş olsun. Ve bu aslında tamamlanmamış eksik parçaları tamamlayabilmek istiyor karşınızdaki kişi sizinle birlikte sevgili balık burçları. Şimdi önümüzdeki günler için 3 tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir. Ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafın etkilendiği yaşanan somut gerçekliktir. Sizin tarafınızda arkadaşlar Tılsım Şövalyesi kartı var. Olabildiğince temkinli ilerlemeyi yine tercih edecek gibi gözüküyorsunuz. Tabii ki somut bir şeylerin olması, olur mu, olmaz mı? Bunlarla ilgili beklentiler. Bakın, kadın olan tarafsanız bağlılığa doğru gidecek olan tabii ki bir teklif beklentiniz olacak. Erkek olan tarafsanız da bağlılığa doğru gidecek somut bir teklifle karşı tarafa gitmek isteyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ciddi niyetlerle. Karşınızdaki kişi de Büyük Arkana Yıldız kartı var. Bakalım.
Karşınızdaki kişi kendini bir iyileştirme sürecinden geçecek gibi gözüküyor. Sizinle ilgili duaları ve dilekleri var ama tabii ki bu duaların ve dileklerinde arkadaşlar hem kendisinden çok böyle hem imajını da koruyarak hem de ama atıyorum sizden beklentilerini de elde etmiş bir şekilde olmasını isteyecek. İlk etapta ama en yüksek enerjide kendini iyileştirmek, atıyorum sevildiğini bilmek, hissetmek, sizden duymak, ne bileyim takdir görmeyi istemek, bu tarz enerjiler içerisinde, beklentiler içerisinde olacak karşınızdaki kişi. Son karta da bakacak olursak arkadaşlar, Büyük Arkana Adalet kartı, Sağlık kartı ile beraber. Bakın arkadaşlar, duygusal olarak tırnak içerisinde, tabii ki unutmayın özgür iradelerle her an her şey değişebilir. Karşınızdaki kişinin sizinle ilgili duaları ve dilekleri olacak. Hem de istediklerini de elde edebileceği şekilde sizin gözünüzde tanır olmak, taç giymek, sizde zaten bağlılık isteği olacak ve son ve her iki tarafı etkileyen eyleme dökülmüş gerçeklikte adaletin sağlandığı, daha sağlıklı alışkanlıkların elde edildiği duygusal gelişmeler yaşanabilir gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde. Küsseniz barışmak, bir türlü başlayamadıysanız başlayabilmek gibi durumlar söz konusu olabilir sevgili balık burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.